Evet arkadaşlar, son güncellemeden sonra gerçekten yirmi sekiz gigabaytlık devasa bir güncelleme ile yağ gibi akan bir oyun olan Apex Legend, dünyanın en gelişmiş Battle Royale oyunlarından birisi.
This is your champion. You know what I look like. Come find me.
Doktor Donate YouTube kanalında sizlerle birlikte. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz, neler yapabileceğiz. Güncelleme sonrasında gelen harita bu harita. Çok gelişmiş bir harita, çok fazla özellik var, çok fazla loot var.
Let's land here.
Mükemmel bir harita. Tek bir eleştirim şu olabilir arkadaşlar.
I came.
Harita biraz Fortnite'ı andırıyor. Yani yeşillikler bol, bilmem, e, yapay ürünler çok.
Hold on to your knickers, darlings.
Ama birazcık da önceki Apex Legends haritalarına göre biraz böyle gerçek dışı, e, olmuş.
Fancy a wee stroll this way.
Belki aceleye gelmiş olabilir. Çünkü çok fazla, e, loot yeri yapılmış. Çok fazla özellik yapılmış. Bundan dolayı da
Making contact with enemy.
bundan dolayı da arkadaşlar gerçekten güzel de bir şey olmuş.
Champion made a poor choice. First blood. Oh, for sniper ammo here.
Ama dediğim gibi, e, yani Apex'in o şey özelliği biraz kaybolmuş arkadaşlar.
Round one. Countdown.
Ne derler böyle tarihi mekanlarda savaşma gibi falan özelliği biraz kaybolmuş.
Good, we're inside.
Yani Apex'te öyle bir özellik vardı. Bakın çok daha modern, böyle sosyetik bir Apex olmuş adeta.
Enemy rather close. Let's go this way.
Ee, F P S'e dikkat ederseniz sol alt köşede F P S'e baktığınızda daha önce doksan seksen aldığımız F P S'in, yani benimki bir internet çok kötü olmasına rağmen şu anda
Hands up! Opening fire. Re
Marking our surroundings. I am taking fire. Reloading.
I downed an enemy. Real.
I took an enemy's life.
Nice choice. That was the last one. Nice work.
yani, ee, bunları temizledik. Şunu diyebilirim arkadaşlar açıkçası.
Shooting at me.
Oyun biraz daha,
Reload. All those hooligans are down for the count.
o ne lan?
Whole squad's down.
Oğlum, oğlum bu nasıl bir şeymiş?
We made the right choices. Well, I'm your new kill leader.
I need help. Contact with hostile.
Reloading. Shields recharging.
Ha, onu diyordum. Ne diyordum ya?
R ninety-nine here. I need light ammo.
Ha, şu silah, silah bayağı iyi.
Light ammo here.
Syringe. Syringe here. Just a tick.
Ee, ne diyorduk arkadaşlar ya?
Healing up.
Ulan oğlum sohbeti mahvettiniz ya. Ee,
Medkit here.
heh, aynen benim de medkit'e ihtiyacım vardı.
Taking a moment to heal.
Ee, oyun daha bir gelişmiş olmuş yani.
Heavy ammo here.
Mekanlar daha böyle sosyetik olmuş daha doğrusu.
One minute. Ring's pretty close.
Eski mekanlar daha böyle eski zaman şeklindeydi.
Let's explore this way. Just need a wee pick-me-up.
Şimdi baya baya sosyetik olmuş arkadaşlar.
Another soft landing.
Araç gelmiş, arabalar gelmiş oyuna.
Got an Evo shield here. Level two. Helmet here.
Ee, en önemli özellik az önce dediğim gibi oyunun ping değerleri çok düzelmiş.
Level two. Here. Level two.
Yani seksen altmış ping aldığımız yerlerde artık doksan, yüz, yüz elli ping alıyoruz.
Oh, me and Newty could use that.
Belli ki oyundaki server problemleri üzerinde durulmuş.
Just need a wee pick-me-up.
Ancak bugün yoğun saatlerde serverda full dolu uyarısı verdi. Yani serverlara neredeyse giremedik. Aslında bu da oyunun yapımcılarının başarısıyla ilgili bir şey. O kadar güzel bir iyileştirme yapmışlar ki herkes e, bu oyunu oynamak istiyor. İnşallah arkadaşlar şu anda cross sistem halledilmiş.
Fancy a wee stroll this way? Ten seconds, ring's close.
Yani e, bilgisayarlar normal konsollarla aynı anda oynayabiliyor. Bu da müthiş bir gelişme olmuş. E, gerçekten güzel iş çıkarmış Apex Legends çalışanları.
Okay.
Hepsini tebrik ediyorum. Gerçekten de güzel iş çıkarmış.
Use the map as your guide. The ring is moving.
Ee, tek eleştirim keşke cross e, geldiğinde ve yirmi sekiz gigabayt geldiğinde keşke cep telefonu ve tabletlerden de oynanabilme özelliği gelseydi.
Might be something good this way.
O özellik de gelseydi gerçekten oyun artık tadından yenmeyecek bir hale gelirdi.
Numpty there. This could get interesting.
Ve dikkat ederseniz şu an sağ tarafta hala oyunda aşırı server yüklenmelerinin olduğunu görebiliyoruz.
Copy that.
Ancak şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, gerçekten e, saçma sapan hile dolu bir
Might be something good this way. We're shooting. Package being delivered. Reloading.
Care package on high.
P U B G oynayacağımıza
Favor from the gods.
Here's a wee numpty.
böyle bir oyunu.
Marking our surroundings.
I'm being shot at. Reloading. I think we could all use a pick-me-up. Recharging my shields.
Trust in the...
They spotted me. I'm taking shots. Recharging my shield. Been downed. Hooligan on top of us.
I am taking fire. I have fallen.
Phasing.
Ama bu ne yapıyor ya?
Hostile close.
Getting shot at. Reloading. Egypt there. Enemy down.
Attention. There is a new kill.
Evet, kötü bir şekilde öldük. Ama ben bunu yine yayınlayacağım arkadaşlar. Ee, çünkü önemli olan zaten o arada yaptığımız sohbetlerde. Uzun kayıt videosu halinde bunları görebilirsiniz. Ee, hemen biz bir sonraki oyunumuza girelim. Ya o şey, şu kadın işte oraya kara delik mara delik atıyor. Hani ona bir alışamadık. Onun bir yöntemi mi var? Oradan kaçmak mı gerekiyor? Nasıl bir şey ben anlamadım yani. Oraya direkt düşüyorsun ve içine doğru gidiyorsun. Bu da yeni geldi tabii. Bu karakterin özelliği. Ona biz bir alışamadık. Maalesef adam yüzünden öldük. Evet, aynen. Hemen ikinci oyunumuza girelim. Bir taraftan da anlatmaya devam edelim. E, rank sisteminde gördüğünüz gibi arkadaşlar on ikinci olduk ama bu seviyede işte hangi seviyedeysek, gümüşte miyiz, neredeyiz? Burada ona bile puan veriyor. O da güzel bir şey olmuş. Yanımda Arda kardeşimiz var. Daha önce de oyunlarımızda yer almıştı. Ben de Blood Hunter'ın bu elbisesi var. Bir tek bir ön, sıkıntılı eleştirimiz var. Bakın arkadaşlar, bu eski arayüz. Az önce gördüğünüz yeni arayüzdü. Yani yeni arayüzde biraz böyle yapaycı bir görüntü e, sezinledim ben. Yani yapmacık bir görüntü sezinledim. Resimler daha böyle can alıcı yapılmış ama göz, göz yoruyor. Gerçekten ışık çok fazla olmuş. Yani e, bu modern görüntüyle birlikte gerçekten insanı yoran bir hale gelmiş. Onu da söyleyebiliriz. E, bunun dışında bakın bu eski görüntü. Mesela bu eski görüntümüz.
As one, we will be gifted with victory.
Ama oyuna girince fark edeceksiniz, yeni görüntüler daha böyle aydınlık, daha ışıklı. Ee, yani sanki oyunda iki farklı oyunmuş gibi. Mesela bakın şu karakter eski karakter ama az önceki hortum çıkartan şu Istari Horizon yeni karakter. Mesela yeni karakterin tipi bile daha parlak, daha çizgi filmsi gibi duruyor. Yani bunda bir sıkıntı var gibi.
Introducing your champion.
Yani sanki eski ile yeniyi tam bir araya getirememişler gibi veya aceleye gelmiş gibi olmuş. O da zaman içinde bakın şimdi mesela bu yeni harita yapmacık gibi duruyor gördüğünüz gibi.
I will choose our location for battle.
Ama eski haritalarda Apex'te böyle bir şey yoktu.
Jump Master. Not my first launch, though I usually launch in the other direction.
Daha harita böyle gerçekçiydi.
Let's make a choice.
Daha gölgeler daha fazlaydı.
Land here.
Burada biraz daha çizgi film gibi olmuş yani açıkçası.
Dropping in. Hang on.
Biraz daha ben Fortnite'a benzettim bunu. Biraz kendi çizgisinden saçmış, e, kaçmış yani çizgisinden. Bakalım bunu zaman içinde düzeltebilecekler mi? Buraya düşersek ölüyorsunuz arkadaşlar bu arada.
Up and away, Newty. Let's explore this way.
Yani oyun genel anlamda güzel olmuş arkadaşlar. Yani rahatlıkla saçma sapan bir hile oyunu haline gelen P U B G'yi oynayacağınıza dediğim gibi bu oyunu gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Tabi yirmi sekiz gigabayt dev bir güncellemeden bahsediyoruz. Yani çocuk oyunu bir şey değil.
Round one. Beginning ring countdown.
Devasa bir güncellemeden bahsediyoruz.
Got an Evo shield here.
Yani bu kadar büyük çaplı bir güncellemede benim gönlüm isterdi ki keşke cep telefonlarından da oynanılabilsin.
Level one. All right. We're all inside the ring. Fantastic. I thought the experiments changed the person I was.
Tabi burada şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar.
What if I was always like this?
Kimin yirmi sekiz otuz iki gigabayt oyunu yükleyebilecek cep telefonu kaç kişi de var?
Attention. There is a new kill leader.
Ya da Türkiye'de bu oyunu kaç vatandaşımız yükleyip oynayabilir cep telefonunda?
Watch my back, pals. There's a new kill leader out there.
O da ayrı bir konu. Ama oyun zaten sistem gereksinimi düşük sistemlerde çok iyi performans vermediğini bize söylüyor. Bunun dışında oyunun yapımcıları Türkiye gibi ülkelerde, yani upload internet hızının çok yavaş olduğu ülkelerde iki, üç veya bir megabit upload olan ülkelerde bu oyunda sıkıntı yaratılabileceğini
Attention. The kill leader has been eliminated.
Let's go this way.
zaten söylüyorlar yapımcılar. Yani en az beş megabit upload gibi bir değerin oyun için önemli olduğunu söylüyorlar.
Copy that. How about a wee pick-me-up?
Bu arada e, oyuna gelen yeni karakter Horizon'dan biraz bahsedelim. Az önce bizi içine çeken karakter Horizon'dı. Belli noktalara şey atabiliyor bu karakter.
There's a phase runner here.
Ulti attığı anda o bölgede bir hortum yaratıyor. Horizon yaratıyor. Adı üstünde. Tehlikeli bir karakter. Bugün oyunlarda birkaç defa karşımıza çıktı. Şu an bizim takımımızda da bir tane Horizon var. Yani onun bir yöntemi var mı? Oradan kaçılabiliyor mu? Nasıl kaçılıyor? Onu da bir aslında araştırmak lazım ama tabii ki daha çok yeni gelen bir karakter.
Attention. There is a new kill leader.
Careful, new kill leader.
Ama başarılı bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Bugün Horizon oynayan adamların çoğu bize gerçekten kök söktürdü.
Let's go this way.
Ee, demek ki başarılı bir karakter olacağını gösteriyor. Hadi bakalım. Buradan sağ salim çıkabilecek miyiz? Veya birazdan ölür müyüz artık? Ee, bir başka konu, alan çok büyük. Çok büyük olduğu için arabalar var. Bu arabalar yerden üç beş santim havadan gidiyor ama kullanılması biraz zor. Hızlı araçlar. Ancak araca ateş edildiği zaman araç patlamıyor. Ama aracın içindeki kişilere hasar eşit olarak dağıtılıyor. Bu ilginç olmuş. Yani aracın üstündeyken araç patlamadan siz patlayabiliyorsunuz.
Firing!
Scanning the area.
Singularity deployed. Uh, find your car keys.
They spotted me. I'm taking shots. Void running.
Bak oraya yine bir şey atmış.
Recharging my shields.
Being shot at.
Warning. Ring closing.
Don't fash yourself. Here's a pick-me-up.
We have the benefit. We are inside the ring.
Reload.
Bless me with sight.
Recharging my shields.
I am taking fire.
Tossing thermite.
Getting shot at. Reloading.
Anyone need a pick-me-up?
Need to recharge my sh-
I am Bloodhunter.
This time I'm down.
I am down but alive. Hostile right here.
Attention. Delivering care package.
Bizim eleman düşmüş. Ben düştüm.
Eyes to the skies.
Contact.
A care package.
İkisi birden geliyor. Hayvanat gibi saldırıyorlar. Niye bu kadar dağınık oynuyoruz ben anlamadım ama.
New kill leader appointed.
New kill leader, new data.
Evet, bizim elemanı da öldürdüler.
New kill leader appointed.
Bir oyun daha atalım arkadaşlar. Bugünkü videomuzu da bu şekilde tamamlayalım.
This won't hurt. Hold on.
Yani benim gördüğüm kadarıyla oynanabilir güzel bir oyun. Bakalım on ikinci olmuşuz. on ikinci olunca puan veriyor mu? Ya bu seviyede verebilir. Takım arkadaşımız yok. Rastgele giriyoruz. Arda ile ben takımız ama bir tane takım arkadaşı yok doğru dürüst.
There's one right here.
Çünkü biliyorsunuz Doktor Donate'de daha çok P U B G Mobile oyuncusu olduğu için çok fazla Apex oyuncusu.
Got one here. Bad guy getting revived.
Connecting to Lobby olayında bir sıkıntı var arkadaşlar. Lobby'ye biraz geç dönüyor. Yani lobby'ye bayağı biraz bekleye bekleye dönüyor. Onda da bir problem var ama bakın bu sefer eksi verdi. Pek bir şey yapamamışız demek ki. Ama e, oyun genel olarak bayağı güzel değişmiş. Ara beklemeleri artmış. Bunu hiç sevmedim. Önceden direktmen buraya gönderiyordu. Ondan sonra oyuna başlıyordu. Şimdi arada tın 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 falan diyor. Bir şeyler diyor. Yani bunlar hiç gerek olmayan konular. İkinci bir konu, bakın şu şekilde kulüpler kurabiliyorsunuz. Yani e, kendinize ait kulüp kurabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Daha doğrusu klan. Bakın biz burada Doktor Donate D D Y T klanını kurduk. Klan Doktor Donate Y T klanı. üç tane de elemanımız var. Sizleri de bekleriz. Ee, durum böyleyken böyle arkadaşlar. Arda var yanımda. Nemo iki Flex.
N on iki Flex kardeşimiz Arda. Arda da herhalde bilgisayardan giriyor.
Don't take.
Evet, şimdi şöyle bir özellik geldi. Ya altında bilgisayar mı konsol mu olduğunu gösteriyor. Arda da bilgisayardan oynuyor. Ben de bilgisayardan oynadım. Buradan görebiliyorsunuz. Arayüzde işte anlatmak istediğim konu buydu. Bakın bu eski arayüz. Gördüğünüz gibi. Biraz geriye alın videoyu, izleyin. Yeni arayüzde çok ciddi bir parlaklık var. Yani gözü yoran. Mesela şu da yeni arayüz. Ve çizgi film gibi yani. Önceki arayüzler daha böyle bir gerçekçiydi. Mesela bu eski arayüz. Şimdi birazdan size göstereceğim yeni arayüzü. Aradaki farkı buradan anlayabilirsiniz. Yani benim genel olarak güncelleme ile ilgili görüşlerim olumlu ama birçok konuda da yapılması gerekenler olduğunu söyleyebilirim.
The important thing is not to die.
Trust nature. Then trust yourself.
Arkadaşlar bakalım bu sefer bir şeyler yapabilecek miyiz?
Introducing your champion.
No such thing as auto aim, ladies.
Bu arada bizim Arda'nın karakterini aldılar. İnşallah çocuk güzel oynar.
I will guide us to victory below.
Şöyle başkasına devredelim. Atlayışı onlar yapsın.
Here we go. I'm the jump master.
Ee, harita gördüğünüz gibi şöyle genel baktığımızda gerçekten çok büyük.
I say we land here.
Heard that. Here we go.
Her yerde loot var.
Ready up.
Bol miktarda loot var. Ve bol miktarda özellik var. Yani bu harita ve hangi oyununa girerseniz girin aynı haritada oynuyorsunuz. Yani Ranked'da da iki kişilikte de üç kişilikte de aynı haritada oynuyorsunuz. Öbür haritalar bakıma mı alındı yoksa e, bir sonraki sezona kadar öbür haritalarda oynanılmayacak diye bir duyum aldım. O konuda da sizler yorum yaparsanız Apex sevenler biz de ona göre biliriz arkadaşlar. Öyle bir durum var mı yok mu?
First blood.
Ee, benim ilk gözlemlerim bu şekilde.
First blood.
Dediğim gibi hiçbir zaman bir oyunun uşağı olmayın. Hiçbir zaman bir oyuna tamamen bağımlı kalmayın arkadaşlar. Biz oyuncuyuz. Yani oyunda hile varsa yapacak bir şey yok. O oyunu oynamayız yani. Ve ben gerçekten P U B G'ye çok emek verdim. P U B G'de as seviyesinde, Fatih seviyesinde oyunlarımız oldu. Ama arkadaşlar maalesef P U B G, e, ne yayıncısına sahip çıkabiliyor ne hileleri kapatabiliyor. Gerçekten bu konuda çok ciddi muzdarip durumdayız. İnşallah düzelir diyelim. P U B G'ye de başarılar dileriz ama e, gerçekten ben oynarken artık hiçbir şekilde P U B G'den bir zevk almıyorum. Zaten As bir, As ikiden sonra arkadaşlar komple hile. Yani dünya sıralamasındaki adamların bile hile olduğunu görebiliyorsunuz.
Medkit here.
Havoc here.
Let's go here. Bruh, got an Evo shield here. Level two.
I need it.
I say we move this way.
Target over there. Contact with target.
Marking our surroundings.
Getting shot at. Reloading. Reach.
I am taking fire. In combat.
Taking fire, brothers.
Taking a moment to recharge my shields.
Phasing.
Yeah. I am taking fire. I have fallen.
Throwing Arc Star.
Making contact with enemy.
Frag out. Throwing thermite grenade.
Contact.
They spotted me. I'm taking shots.
Taking fire, brothers.
Movement in progress.
Enemy down. Already inside. Reloading.
Reloading.
Downed another.
Bizim elemanlar alır herhalde bunları ya.
There is a new kill leader.
Reloading. That was the last one. Nice work. New kill leader. Watch for them.
I got you, brother.
Evet, bizim elemanlar aldı.
Recharging my shields.
Care package being delivered.
Patching myself up.
I need help. Care package on high.
Abi şimdi.
Gotta heal. Taking a knee.
Ha şunu. Ha, ben bunları niye almışım?
Medkit here.
I need it.
Medkit here.
Forget that.
Healing my wounds. Scanning the area.
Hı. Bizim elemanlar aldı.
Energy ammo here. I need light ammo.
Gördüğünüz gibi çok aşırı derecede büyük bir harita.
I need optics for an S M G.
Ve aşırı derecede bilmek lazım. Yani bu haritayı biz bir sezon değil iki üç sezon oynasak daha da içinden çıkamayız arkadaşlar gerçekten.
Hostile spotted.
Harita acayip büyük olmuş.
Copy that.
Her taraf loot.
Might be something good this way.
Ya benim internetim çok kötü arkadaşlar.
Okay.
Niye öldüğümü ben buldum.
Let's explore this way.
Sağ taraftan görüyorsunuz.
Mastiff here.
Sürekli internet kesiliyor. Sürekli bir internet kopukluğu var ee, arkadaşlar.
Target over there.
Bu maçtan sonra da zaten herhalde kapatabilirim.
Be aware of the
Champion eliminated.
Firing. Hey, the champion just fell. Reloading. They'll never shoot through this.
Follow the tunnel.
I'm getting shot.
Portal's ready.
No, no good. I've been down, brother.
frag grenade sent. Frag grenade.
They spotted me. I'm taking shots.
I am taking fire. Throwing thermite grenade.
Downed another.
I took an enemy's life.
Good job. Reloading. Whole squad's down.
Attention. There is a new kill leader.
We made the right choices. Looks like I'm the kill leader.
Taking a moment to heal.
Phoenix kit here.
Lay low. I will assist you.
I need shotgun ammo.
Ya benim internet gerçekten çok kötü arkadaşlar yani.
Using my Phoenix kit, one sec.
I need shotgun ammo.
Siz şu an fark edemiyorsunuz da internet aşırı kötü. O yüzden de oynayamıyorum. Sağ taraftan internetin koptuğunu görüyorsunuzdur herhalde. Yani yapacak bir şey yok.
I am taking fire. Battling the enemy. Scanning the area.
They spotted me. I'm taking shots. Recharging my shields.
Round two. Beginning ring countdown.
Shots fired at me.
Hey, I'm getting shot. Reloading.
Getting shot at.
Giving my...
Void jumping.
Contact with target.
Replicator being delivered.
I have fallen.
Hey.
I...
Getting E M P'd.
Reloading.
My warning.
I feel good.
Contact. Listen, let's move here.
Abi altın zırhı nasıl öyle öldürebiliyor, patlatabiliyor ya? İçine silah sokup mu öldürüyor, ne yapıyor bilmiyorum ya. Hayret bir şey. Adamlar ölmedi ölmedi. Hadi alırsınız.
I need shotgun ammo.
Çok iyi. Çok güzel ya. Abi müthiş bir oyun.
Kill leader eliminated.
Yapacak bir şey yok. Her iki takımı da kutluyoruz.
Hostile right here.
İşte böyle güzel oyunlar olabiliyor arkadaşlar. dokuz kill var. Ben de üç yüz yirmi altı hasar vermişim ama alamadım. Ee, tabii bugün hemen hemen yedi sekiz saattir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar bugünlük bir açıklama videosu oldu. İlerleyen günlerde sizlerin istekleri olursa Apex Legends videolarının devamı gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka Apex Legends videosunda görüşürüz. Bakalım puan almış mıyız? Oh, puanımızı da aldık. Hadi eyvallah.